Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere özellikle yaz aylarında çok severek kullandığım saç bakım ürünlerimi anlatacağım. Aslında bakım ürünü olarak 5 tane ürün seçtim ama bonus olarak da 2 tane saç şekillendirme ürününden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanız beni çok mutlu eder. Video sonunda da eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız da yine çok mutlu olurum. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Benim saçlarım çok ince telli, çok kırılgan, çok hassas ve az saçım var. Böyle gür bir saçım yok. O yüzden her ürünü ben maalesef kullanamıyorum. Çünkü saçlarımda sönme, ağırlaşma yapıyor. O yüzden ben çok sık ürün elemek durumunda kalıyorum. Şu an anlatacağım ürünler de bu tarz saç tipi olan insanlara daha iyi gelecektir. Ve yine bugün anlatacağım ürünler özellikle benim yaz aylarında çok severek kullandığım ürünler. Hem denizin, havuzun etkilerine hem güneşin etkilerine ve özellikle yaz aylarında artan saç dökülmelerine iyi gelen ürünler bunlar. Benim de bu anlamda çok severek kullandığım ürünler. İlk ürünümüz bu Nuxe'ün Sun serisindeki bu çift fazlı spreyi. Bu özellikle zaten yaz aylarında kullanabileceğiniz bir sprey. Dediğim gibi çift fazlı, süt diye geçiyor aslında. Sıvı süt diye geçiyor ama sütsü bir yapısı da yok. Tamamen sıvı, üzerinde de yağı var. Çalkalayarak kuru veya hafif nemli saçınıza uygulayabiliyorsunuz. Bu neyden koruyor yazın saçınızı? Bütün gün güneşin altındasınız diyelim, denize girdiniz veya havuza girdiniz. Öncesinde yine dediğim gibi kuru veya nemli saça sıktığınızda güneşin veya suyun tüm zararlı etkilerinden saçı korumuş oluyorsunuz. Gün içerisinde saçı kesinlikle söndürmüyor. Böyle sönmeye müsait saçlarınız varsa bile söndürmüyor. Böyle yağlı bir etkisi de yok. Bütün gününüzü plajda geçirdiyseniz bile akşam böyle odaya, evinize vesaire geldiğinizde saçınızı ellediğinizde asla o kütür kütürlük his olmuyor. Saça ekstra bence bir yumuşaklık veriyor veya hali hazırdaki o yumuşaklığını, dokusunu koruyor kesinlikle. O yüzden benim çok sevdiğim, plaja da tatile de her gittiğimde yanıma aldığım bir ürün. İkinci ürünümüz ise Urban Care'ın bu Summer Edition serisindeki bu UV filtreli olan durulanmayan bakım kremi. Bu da benim yine mutlaka plaj çantamda olan bir ürün. Benim saçlarım her ne kadar çok hızlı yağlansa da kurumaya çok müsait. O yüzden özellikle tatildeyken çok fazla zarar görüyorlar. Boylarından böyle kırılmaya başlıyorlar. Bu tamamen bunu engellemek adına kullandığım bir ürün. Çünkü saçıma nem veriyor ve yumuşatıyor kesinlikle. Özellikle hani böyle denizden havuzdan çıkarsınız da saçlarınızı şöyle bir tararsınız ya. Taramadan önce iyice böyle boylarına, özellikle diplerine getirmiyorum. Boylarına yedirerek kullandığım, ardından saçımı tarayıp kurumaya bıraktığım bir ürün. Kokusu da dokusu da oldukça güzel. Ben dediğim gibi saçlarım sönmeye müsait olduğu için çok az bir miktarda kullanıyorum. Yani belki bir fındık tanesi kadar avucuma sıkıp onu tüm saçıma yediriyorum. Ama daha gür veya dalgalı veya sert bir saç tipiniz varsa siz tabii ki daha fazla kullanabilirsiniz. Kışın çok fazla tercih ettiğim bir ürün değil ama dediğim gibi yazın tüm tatillerinizde veya yaz dönemini sürekli denizde, havuzda, güneş altında geçiriyorsanız o zaman çok fazla işinizi görecek ve saçlarınızı alacağı hasarı en aza indirgeyecek bir ürün diyebilirim. Şimdi çok meşhur Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da çok fazla meşhur trend olmuş bir ürün. Gerçekten Trendyol'a stoğa bile çok zor geliyor. Böyle bir ay falan bekliyorsunuz gelsin diye. Stoğa girdiği gibi de bitiyor. Ben daha önce de bu üründen bir bahsetmiştim aslında. Biraz böyle influencer şişirmesi, hani altı çok dolu olmayan bir üründür diye düşündüm. Ama bir noktada yenilip aldım ve çok memnun oldum. Faydasını da kat kat gördüğüm bir ürün oldu. Bu benim ikinci şişem ama ben bundan önce bunun 200'lüğünü bitirmiştim. Bu yüzlük olanı olması lazım. Evet, bu yüzlük olanı. Buna da yeni başladım. HC Care'ın kompleks saç bakım yağı. Bunu saçınızda maske olarak kullanıyorsunuz. Marka 45 ila 2 saat arasında bekletmenizin faydalı olacağını ve yeterli olacağını söylüyor ama ben bazen geceden sürüyorum, sabah yıkıyorum saçımı. Belki de gerek yoktur bu kadar uzun tutmaya, bilmiyorum ama ben her şeyden böyle kat kat fayda almaya çalışan bir insan olduğum için tutmaya <laughs> çalışıyorum. Ne kadar çok tutarsam o kadar iyi diye. Şimdi bunun içerisinde birçok faydalı yağ var saçınız için. Ama en önemli özelliği saç dökülmesini durduruyor olması. Benim saçlarım özellikle yaz aylarında kış ve bahar aylarına göre çok fazla dökülüyor. Bayağı avuç avuç dökülüyor. Ben o yüzden özellikle bahar aylarında başlamayı tercih ettim ki etkisini doğru bir şekilde görebileyim. Ve ilk kullanımdan itibaren saç dökülmemi o kadar bariz bir şekilde durdurdu ki ben zaten ne kadar iyi olduğunu o zaman anladım. Yani ilk kullanımda anladım. Haftada 1-2 mutlaka yapmaya çalışıyorum ama 2 yapamasam da 1 mutlaka yapıyorum. Özellikle benim saç boylarımda bu aralarda biraz da bakımsızlıktan kaynaklı matlaşmalar vardı. Saçlarım böyle çok böyle ışıldamıyordu, parlamıyordu yani. Bu ürünü kullanmaya başladığımdan beri dökülmemle beraber o matlık da son buldu. Ve özellikle yakın çevremdeki arkadaşlarım sormaya başladı. Saçlarında parlama var, işte daha canlı, daha sağlıklı görünüyor diye. Zaten markanın vaatlerinden bir tanesi de saçlarınızı sağlıklı uzatması. Uzatma anlamında çok böyle bir etkisini gördüm diyemem. Hani böyle hızlı uzattı gibi bir etki ben görmedim. Ama uzuyorsa da <laughs> yani kendi hızında bile kesinlikle sağlıklı uzuyor. Yani saçlarımın uçlarındaki, buradaki katlarımdaki kırıklarım bile çok çok azaldı. Hatta galiba şu an yok. Yaz kış kullanabileceğiniz bir ürün ama ben dediğim gibi yaz aylarında bu problemler daha fazla arttığı için benim saçımda yazın kullanmayı tercih ediyorum. Bir diğer ürünümüz, daha önce yine başka başka saç videolarımda mutlaka anlattığım bir ürün. Çünkü çok severek kullandım ve aşırı bereketli bir ürün. 7-8 aydır belki kullanıyorum. Şuraya kadar indi. Yine bu saçı ağırlaştırmayan bir yağ. Yves Rocher'in bu bitkisel bakım yağı, içerisinde silikon, paraben yok. Çok hafif yapıda bir yağ. Benim çok severek kullanma sebeplerinden bir tanesi de bu kesinlikle. Hafif olduğu için saçlarımı söndürmüyor. Böyle aşağı indirmiyor ve yağlı yağlı göstermiyor kesinlikle. Bu ürünü maske gibi değil de aslında saçınızı diyelim yıkadınız, işte kuruttunuz, taradınız. Uçlarına böyle yine yediriyorsunuz, böyle serum gibi de düşünülebilir aslında. Bakım yağı tamamen saçlarınızı hem ısının etkisinden koruyor hem o bakımsız görünümünü alıyor kesinlikle ve parlak parlak böyle canlı canlı gösteriyor.
Yine ben hafif yapıda olmasına rağmen en fazla 1-2 pompa kullanmaya özen gösteriyorum. Çok da boca etmiyorum saçlarıma. Ama demin de dediğim gibi sizin daha gür veya daha sert kalın saç telleriniz varsa siz daha çok kullanabilirsiniz tabii ki. Zaten ürünün bilgilendirmesinde de şöyle söylüyor. Saçı yağlandırmadan onarır ve ağırlaştırmadan bakım yapar. Kesinlikle o şekilde. İçerisinde de jojoba yağı varmış. Bu benim yine yaz kış çok severek kullandığım bir ürün ama yazın da sürekli böyle plaj sonrası, duş sonrası çok sık kullandığım için ve saçımın o bakımsız işte matlaşmış görüntüsünden de bir nebze beni kurtarabildiği için yaz aylarında hepinizin severek kullanacağını düşünüyorum. Öyle bir ürün. Bakım anlamında son anlatacağım ürün ise Sephora'nın bu biyotinli saç serumu. Bu bayağı bildiğiniz cildimiz için kullandığımız şu damlalıklı serumlar var ya, onun gibi bir saç serumu. Bu damlalıklı ürünü alıp saç diplerinize işte döküyorsunuz. Sonra parmaklarınızla yediriyorsunuz. Ve bu herhangi bir durulanma, işte temizleme vesaire gerektirmiyor. Ama ben çoğu zaman fazla ürün uyguladıysam ertesi güne yıkayabiliyorum saçımı. Çünkü ürün sanki orada böyle bütünleşmiş kalıyor gibi geliyor. Ama nispeten ürünü daha az uyguladığımda veya daha iyi dağıtabildiğimde bayağı saçımı yıkamışım, kurulamışım gibi oluyor. Yani ürün saçımda belli olmuyor. Bu serumun amacı yine saç dökülmelerini engellemek. Benim bu tarz saç tonikleri, saç serumları arasında saç dökülmesini bu kadar etkili bir şekilde durduran kullandığım başka bir ürün olmadı. Sadece ürünün belki sıkıntısı şu olabilir, çok düzenli kullanmanız gerekiyor. Yani bir rutini bile atladığınızda saç yavaş yavaş eski dökülmesine dönmeye başlıyor. O biraz bence olumsuz bir yanı diyebiliriz ürünün. Ürünü temiz saçınıza da, kirli saçınıza da, yeni yıkanmış saçınıza da uygulayabiliyorsunuz. Ben genelde geceden uyguluyorum, sürüyorum, masajımı yapıyorum, yatıyorum. Sabah gene saçımı işte toplayacaksam, şekillendireceksem vesaire şekillendirip devam ediyorum. Saçınıza kötü bir koku vermiyor, ağırlık vermiyor kesinlikle ya da daha hızlı yağlanmasına da sebep olmuyor. Eğer yoğun bir şekilde saç dökülmesi problemi yaşıyorsanız tabii ki yaz kış kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi yaz aylarında bu problemi daha çok yaşadığım için yine yaza özellikle önerdiğim bir ürün. Ben genelde birçoğumuzda olduğu gibi aslında yazın saçlarımı kışın böyle uğraştığım gibi şekillendireyim, fön çekeyim, maşa yapayım vesaire yapmıyorum. Hatta çoğu zaman saçımın böyle fazla suyunu alıp nemli bir şekilde bırakıp sokağa öyle çıktığım bile oluyor. Öyle çıktığım zamanlarda da yine böyle çok şekilsiz, dağınık görünmesin diye kendi buklesini biraz böyle şekillendirmeye, biraz daha böyle derli toplu tutmaya sağlayacak ürünler kullanmaya çalışıyorum. Bunun için işte deniz tuzu spreyleri kullanabiliyorum veya köpük ürünler kullanabiliyorum ama bunların içerisinde en sevdiğim Toni & Guy'ın saç buklelerinizi şekillendirici, belirginleştirici bu spreyi. Benim saçlarım kendiliğinden aslında hafif dalgalı ama bir şekillendirme yapmazsam, güzelce taramazsam çok dağınık, şekilsiz ve elektriklenmiş duruyor. Bu ürün hem saçın o elektriğini alıyor hem de o doğal buklesini sanki siz bir şey yapmışsınız gibi gösteriyor. Çok pratik kesinlikle. Böyle yine saç boylarınıza sıkıp saçlarınıza yedirip hafif bir tarayıp belki biraz da bu ne deniyor onlara? Vigo.
Vigo, şu anladınız siz benim ne demek istediğimi. Şöyle bir kase gibi böyle içinde <laughs> sopaları var. Onun içine böyle saçınızı koyup bunu sıktıktan sonra biraz böyle ısı verirseniz de, çok hafif vermeniz bile yetiyor. Çok böyle güzel, doğal, dalgalı, kendi haline bırakılmış saçlarınız oluyor. Öyle gönül rahatlığıyla evinizden çıkıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bu da aslında bir fön suyu. Ben bir süredir böyle düzleştirici, maşa, ısı veren, <laughs> işte saçlarınıza sıkıştıran bu cihazları kullanmayı bıraktım veya ara verdim diyebiliriz. Genelde saçımı şekillendireceksem bu kendinden sıcak hava üfleyen tarak gibi elektrikli cihazlar var ya, onlarla saçımı böyle şekillendirmeye çalışıyorum. Gerek o cihazı kullandığımda gerekse fön makinesiyle saçımı fönlerken saçım ıslak değilse kuru saça bu işlemi yapmamak adına bunu kullanıyorum. Bu da yine çift fazlı bir ürün. Böyle kullanmadan önce çalkalıyorsunuz. Morfoz'un bu kolajenli fön suyu aslında. Kuru ve kırılgan saçlar içinmiş zaten. Muhtemelen de ben o yüzden seçmişimdir. Yani rastgele aldığımı zannetmiyorum. Fön sularını zaten bildiğiniz gibi eğer saçınız kuruysa sıcaktan çok fazla zarar görmesin diye nemlendirmek amacıyla kullandığımız ürünler bu ürünler. Kesinlikle çok güzel kokan, saçınızı yeni yıkamışsınız gibi temiz bir efekt veren ve güzel parlatan da bir ürün. Tabii ki yine yaz kış kullanabileceğiniz bir ürün ama özellikle yazın saçlarımız bir tık daha hızlı kuruduğu için böyle bir nem ihtiyacım doğduğunda elimin sürekli gittiği, çok severek de güvenerek de kullandığım bir ürün. Evet, benim bugünlük size anlatacağım ürünler bu şekildeydi. 5 tane saç bakım, 2 tane de saç şekillendirme ürününden bahsettim sizlere. Hazır yazda gelmişken tatil planları yapılırken bence nokta atışı bir video olur diye düşündüm. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım merak ettiğiniz ürünler varsa onlara değinebilmişimdir. Böyle, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.